Merhaba arkadaşlar. Kanatlı Hobi Fatsa kanalına hoş geldiniz. Gece gece köye geldim. Normalde bu saatte kümesi açmam, kümese girmem. Ama babam aradı. Beyazın yavruları yine kapışmış dedi. Şimdi ışığı hemen yakmayacağım. Hayvanlar yatıyorken önce şöyle aklımdaydı. Sırtlarına toz bit ilacı dökeyim. Hem hayvanları bir görelim. Hadi bismillah bakalım. Heh, bunları ilaçladık. Ve kaçırmadan bunları da ilaçladık. Burada var mı? Kızım sen hala yatıyor musun ya? Hı. Bunları bir ilaçladık arkadaşlar. Başka ne kaldı? Şurada kaldı. Oraya bakalım. Çekim iyi olmuyor ama birazdan ışığı açar bakarız. Birazdan ışıkta görürüz. Allah, bunlar ah yine kapışanlar ya. Vallahi nefret ettim ha. Ya bunun da yüzü. Bak. Bakın şuna. Nerede kaldı? Öbür tarafa girdi herhalde. Oo, yukarıdaki de kapışmış. Yaklaştırıyor musun? Bunlar iki grup birbirine girmiş ya. Bit var mı bakalım? Bit var mı? Şu büyüğüyle arkadaşlar, büyüğüyle yukarıdaki küçükleri kapışmış herhalde. Ya da iki grup kendi arasında kapışmış da olabilir. Allah, sırtımızda vurduk. Şimdi şu hayvana bakalım. Kapışanlardan biri buymuş. Babam bunu ayırmış. Oğlum geldiğimde dövüşüyorlardı diyor. Lan sende bir şey var mı? Yok, bunda bir sıkıntı yok. Herhalde tüm gruplar birbirine girmiş ya. Şurada bir tane kötü var arkadaşlar. İnşallah dikişlik bir şey gerekmez. Öyle umut ediyorum. Bakalım kafaya.
Küllü. Nereye çektiğimi de bilmiyorum ha. Dikişlik bir şey yok. Azıcık kafa zedelenmiş ama yok. Henüz dikişlik bir şey yok. Şurada biraz var. Şu ışığı açıp bakalım. İlaçlamayı yaptık nasıl olsa. Hı. Tamam, korktunuz değil mi? Işığı yakalım arkadaşlar. Heh, şöyle gündüz gibi olsun buralar. Yani var ya bu seneye kadar ya kapışma olayı her sene olan bir şey de. Bu seneye kadar yoğun görmedim ben ya. Bu şekilde yoğun hiç yaşamadım yani. Bak her grup birbirine girmiş. Şimdi olayı anladım. Şunlar Bolu grubundan. Bakın şununla, şununla o aşağıdaki birbirine girmiş. Bilezikli grup, kendi yaş grubu. Başka Bolu Zonguldak grubundan şuradakiyle, şurada bir tane var ya. Oradakiyle hangisi? Lan sizin gözünüz mü aktı? Allah, ilaç vereceğiz size. Bu galiba birbirine girmiş. Ha, bunun gözü akıyor, burnu akıyor. Gelmişken ilaç verelim. Zaten Bolu grubundan. Bunlar hep birbirine tutmuşlar işte. Şurada, şu da yine kendi grubundan biriyle tutmuş. Onu oradan almam lazım. Bakalım nasıl alacağım. Şimdi gelmişken ışığı da yakayım. Şu diğerlerin de bit ilaçlamasını yapayım. Gece vakti ilaçlamamıştım hiç. Arkadaşlar teşkilatımız tam burada. Evet. Bu iş esasında yani uzaktan yapılacak iş değil de biz bir defa yapmaya çalışıyoruz yani. Gerçekten değil. Şuradan projektörü de açayım. Tamamen gece çekimi olacak arkadaşlar bu. Tamamen gece çekimi. Gece ama geceyi de bayağı gündüze çevirmiş olacağız. Sıradan gideyim. Hayvanlar şimdi uyuşuktur. Onlara şöyle. Oğlum sende bir şey yok da. İlaç. Bit ilacı atalım. Hadi bakalım toz ilaç. Şuna bakalım. Bolulu. Sana da attık oğlum.
Bembeyaz olsun. Çekim iyi olmuyor. İdare edin artık. Arkadaşlar çekim bu kadar olur. Bir elime çekiyorum. Bir elimle ilaç döküyorum. Dur lan dur. Heh. Senin de ilaçlamanı yaptık. Şimdi arkadaşlar ben kümeste bir bit görmüştüm. Ondan sonra iki defa, hatta üç defa. İki olur mu? Siz yumurtladınız mı? O çiftimizin yumurtasını babam alıyor. Topluyor. He. Gece vakti de pek iyi bir şey değil ama yapacak bir şey yok. Bu bit ilacı da gece vakti yapılıyor işte. Biraz şöyle folluğa dökelim. Tıkandı mı? Niye akmıyor ya? Heh. Bunları da hallettik. Bunları da hallettik. Şuraya geldik arkadaşlar. Kaliteli bir çekim olmuyor doğal olarak. Zorlu şartlar altında. Al sana da yavrum. Sana da toz ilaç. Allah'a bitmez bu. Daha bir sürü hayvan var. Bir sürü yavru var. Al sana da döktük hadi. Bu yayıldıkça sırtına gider zaten. Ya bit en önemli sıkıntı. Bir çoğalırsa uğraşır dururuz. Oh. Oh oh oh. Sana da güzelce sıktık bit ilacını. Sen mi kaldın oğlum? Kümesler pis. Biraz. Ona artık yarın gelince bakarım arkadaşlar. Sana da sıktık oğlum. Ne kaldı geriye? Ya sıkıntı ne biliyor musunuz? Bir sürü hayvan var. Ayrı ayrı, ona ayrı, buna ayrı. O ayrı bir yer. Yani her birine ayrı ayrı işlem uygulamak bir işkence ya. Gerçekten işkence. Kafanıza, gönlünüze artık nerenize gelirse ne yapayım? Çekebiliyor muyuz? Heh. Bunlara da böyle toz bit ilacı uyguladım. Bu arada kümeste bit görmüyorum arkadaşlar. Yumurtaların üzerinde görünür. Bak gece vakti geldim. Şu var ama şunlar bit değil bakın. Şurada sivri bir şey var. Rutubet böceği gibi. Bit nokta halinde oluyor. Gece bitine bakıyorum yani. Yok. Çok şükür.
Burayı kapatalım. Ya ben gece burada kalmadığım için şu işlemi hiç yapamadım. Yani hayvanlara gece bit ilacı dökmeden bahsediyorum. Sen de burada mısın? Canavar. Al sana da toz bit ilacı. Şuna bakar mısınız ya? Her yerde, her kutuda bir şey var. Kapışan yavru var. Hakikaten işkence yani. He. Az büyüsünler, tekrar onları yerlerine alırız. Bak bir tane de burada. Heh, sana da döktük. Suları babam sağ olsun tazelemiş. Ah. Bu işlemi böyle çekiyorum arkadaşlar. Şimdi yaralara bakacağım. Onları da ayıracağım. Ama önce... La yem kabına mı girdin? Hop kafama çık. Allah seni. Üstüme çık bak. Yalnız kalmak korkutucu tabii ki. Kapışma o zaman. Ne yapayım? Dur. O zaman kapışma. Ben mi dedim size kapışın diye? Şurada iki tane ferik olacak. Lan biri nerede diyorum. Biri yukarıdaymış. Biri. İşte arkadaşlar şu ferikleri niye kapattım? Bunlar diğerlerine çok kızıştırıyor. Hadi bismillah. Dur. Hadi size de bit ilacı. Ortalık toza gitti. Şuna bakar mısınız ya? Hala bitmedi. Bak daha 3 tane var. Ve yani ha bu son kapışanları da kapattığım zaman düşünün kaç tane kapalı oluyor. Kaç tane kapalı yavru. Al sana da. Beyazlar hep bir şey çıktı. Hep bir sıkıntı çıktı. Seni de kapattık. Ya gece ama bayağı sıcak var hala ya. Terledim. Sen neredesin lan? Ah sana da. He. Seni de ilaçladık. Bir tane kaldı. Ter içinde kaldım arkadaşlar. Gerçekten ter içinde kaldım. Babam yumurtaları toplamıştır. Yumurtalar alınmış. Evet. Bir tane burada kaldı. Bu kafası dikilen. Gel bakalım. Gel dur dur dur. Dur. Heh. Bastık ilacı hepsine.
Senin kafan nasıl bu arada? Yavrum ilaçtan da görünmez ki şeyden, tozdan. Ben görebiliyorum. Siz göremezsiniz arkadaşlar. Şöyle bir bakayım buna. Kafası nasıl? İyi. Toplamış. Toparlamış kendini. Evet. Bu işlemi yaptık. Hayvanların bit ilacını da uyguladık. Şimdi yani şöyle söyleyeyim. Güzel kendi kanattığımızı oluşturalım dedik. Güzel hayvanlar edindik. Onlardan yavru aldık. Ama yani şunları büyütürken yaptığım masraf, çektiğim emek, verdiğim emek, emek sıkıntı. Yani emin olun, bunlara yaptığım masrafla var ya 4-5 tane orta halli, orta düzey yavru alırdım. Ve benim zaten maça gitmiyorum. Benim idman keyfime, prova keyfime fazlasıyla yeterdi. Ama işte bu işler de böyle basit değil. Bir defa bir yola girdik. Ya babam da bunalıyor. Çok sevmiyor zaten bu işi babam. Ona kalsa hiç yapmaz. Ya esasına bakılırsa çok da yapılacak bir iş de değil de. Bit var mı bakalım? Yok. Çok şükür arkadaşlar. 3 defa kümesi ilaçladım. Tam 3 defa temizleyip ilaçladım peş peşe. Çok şükür bit sorunu görünmüyor. Şimdi şu yaralı hayvana sprey sıkalım. Şimdi arkadaşlar bir tanesi bu. Bakalım görülüyor mu? Bu en kötü yara alanlardan. Ama çok şükür şey yok. Açılma yok. Yıpranma var ama açılma yok. Gel bakalım gel. Kaçış yok. Bağırsan da çağırsan da. Hı. Bağırsan da çağırsan da bu sprey sıkılacak oğlum. Azıcık sakin olun. Bunlara gerek kalmasın. Oh. Evet arkadaşlar, spreyli hali bu. Masmavi oldu. Bunu bırakalım. Bunu bırakalım. Şimdi diğerine sprey sıkalım. Arkadaşlar bunda hiçbir şey yok. Bu akşam babam gördüğünde sadece kapışıyormuş. Ama kapışan belli olsun diye sprey sıkacağım. Bunda normalde çizik bile yok. Akşam üzeri kapışmışlar sadece.
Dur az. Dur bakayım dur. Hı. Bunu arkadaşlar dediğim gibi sadece kapışan belli olsun diye boyamak için yaptım. Boyamış oldum yani. Bunu da böyle bırakalım. Şurada bir tane ileride kafesin üstünde tek duran var. O bayağı kötü. Ona bir bakayım ben. Bunu yakaladım arkadaşlar. Bu bayağı şey yapmış. Kapışmış. Gaga darbesi almış. Şöyle gösterelim. Yani şükür olsun açılma falan yok. Ben ondan korktum. Dikişlik bir şey olur diye korktum. Dur bakalım. Bu tarafta var mı? Evet. Buradan bayağı darbe yemiş bu. Bunu da kapatacağız. Bu herhalde alt grupla kapışmış ya. Alttaki şey grupla. Ne derler? Küçük grupla kapışmış gibi geldi bana. Arkadaşlar bu da son. Kuyruksuz bir tane küllü vardı. Kuyruğu yok. Giriyor mu kameranın açısına? Bilmiyorum. Bu da son. Buna da sprey sıkıyorum. Bu da bayağı şey yapmış. Yani fazla bir şey yok ama odaklanıyor mu bakalım kamera? Heh, odaklandı. Ya çok şükür Allah'tan kafaları açılmamış. Dikişlik bir şey yok. Buna da sprey sıkıyorum. Ve öyle bırakıyorum. Bunu da ayıracağım. Bağırma boşuna. Rahat dursanız sprey falan gerekmeyecekti. Ne yapayım ben? Belki spreyden vazgeçersiniz bu işten. Evet arkadaşlar bunu da güzelce boyadık. Gözler kapandı şeyden, spreyden. Yalnız tek sevindirici haber benim adıma, kümeslerde bit yok. Yani bakın gece vakti. Bakalım hayvanın kanat altına. Yani olacaksa bunlar ki yerde yatıyorlar. Olsa bunlar da olur. Çok şükür bit olayını çözmüşüz. Ama kapışma olayını çözemedik. Aynı başarıyı orada sağlayamadık. Şimdi arkadaşlar buradaki kutuları doldurduk. 1, 2, 3 dolu. Şurada malzemeler var. Oraya şu an civciv atmayacağım. Müdahale yaptım. Ayıracağım bunları da, yaralı olanları da. Bir de gelmişken şu burnu akan var. Bakın iki tane.
Tamam mı? Onlara şu an gündüz gece yakalayabilmişken onların ikisine iğne vurayım. 0,25 Linkospektin vururum. Başka gözlerine Genta göz damlası damlatırım. Şu horozda da var mı? Ha bak, bununla da burun akıntısı var. Evet. Şimdi gece gelmişken hepsine tek tek bakarım. Burnu akan, pişt, tek duydun mu? Burnu akan, bilmem gözü akan varsa, ha bir tanesi bu bakın. Onlara tek tek iğne vururum. İlaç, Vicks krem sürerim burunlarına. Bir de Genta göz damlası. Bak bak, tüy yemeye çalışıyor bak. Yani hepsini kapattım. Bu arada şu beyazlara da neredeyse kanadın üstü hep gitmiş. Yemişler. Beyazlardan neredeyse şey kalmadı. Neredeyse değil, hiç horoz kalmadı yani. Şunlara bakayım. Bunların üçü de ferik. Belli. Odaklan bakalım kamera. Şunların üçü de ferik. Beyazlarda hiç horoz kalmadı. Horozların hepsini kapatmış oluyoruz. Hadi bakalım. Böyle arkadaşlar. 20 dakika olmuş. İşlemleri çektim. Gece vakti köye geldik. O onunla tutuşmuş. Bu bununla tutuşmuş. Aklıma bir şey daha geliyor ama o da çok mantıklı değil ya. Yani çok iyi olmaz. Diyorum feriklerin tamamını alayım buradan. Burada sadece horozlar kalsın. Sadece horozlar. Ya ama bu sefer dışarı çıkacaklar. Dışarı çıktıkları zaman yine feriklerle birbirini görecekler. Yani horozları da hep kapalı. Kapalı derken şurada büyütmüş olurum. O da açıkçası işime gelmiyor. Şimdilik böyle gitsin bakalım arkadaşlar. Çok sıkıntı yok. Kafası açılan yok. Kafa açılmadığı sürece sorun yok. Evet. Kendinize iyi bakın diyorum. Görüşmek dileğiyle. Her şey gönlünüzce olsun. Hepinize hayırlı geceler dilerim.